Kaza Paşaköy Mahallesi Eski İstanbul Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Eski İstanbul Caddesi üzerinden şehir merkezinde seyir halinde olan M D yönetimindeki on dört A B Z iki yüz yetmiş bir plakalı motosiklet ile ikinci sokaktan karşıya geçmek isteyen T Ö idaresindeki on dört B R dört yüz yirmi plakalı cip çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklette yolcu konumunda bulunan O G, motosiklet üzerinden yola savrularak yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince O G'nin ilk müdahalesi yapıldı. Ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.